Ah, bura nere birader? Düğüne falan mı geldik, ne yaptık? Allah Allah, sandalye falan yok. Bu nasıl düğün ya? Tiki kalk lan kalk. Gece gece yine mantar mı tıktın ağzıma? Vallahi birader olsa olsa bu sizin sülalenin düğün salonu olur. Başka ne yaparlar oğlum koskoca alanı? Kesin düğün salonudur yani.
Hey, oradakiler. Burada ne yapıyorsunuz? Burası çok tehlikeli.
Herhalde abi tehlikeli. Düğün salonları artık altın tuzağına döndü. Paramız yok ki takalım.
Burası düğün salonu değil. Burası Jurassic World.
İmran Bey, ne leş varsa ben buralarda olurum abi, sıkıntı yok.
Bakın, buradan çıkmanın bir yolunu arıyorum. Bana yardım eder misiniz?
Abi arkanda çöp adam var.
Ne? Eyvah.
Tiki. Ya senin sülalenin düğününe gelirsem Ömer'in arabalı yatağı olayım emi.
<laughs> Ulan bir yerinde dur be. Bir yerinde dur. <gasps> Yapacak bir şey yok. Atlayacağız. Bir, iki, üç. Allah! Uh, sonunda kurtulduk. Neyse, bu gece burada kalalım. Yarın ne yapacağımızı buluruz.